Size göre herkes duru görü, astroloji ve metafizikle ilgilenebilir mi? Yoksa içsel gelen bir oluşum mudur? İstanbul'da jet sosyeteye yaşam koçluğu ve durugörü hizmeti veren dünyaca ünlü astrolog Michaela Astro, bu soruya, durugörü sonradan kazanılamaz. Doğuştan olan bir iç ses ve yetidir diye cevap veriyor.
Kimseyi ürkütmek istemem ama kendime ait doğaüstü varlıklardan destek alıyorum. Metafizik burada devreye giriyor. Astroloji, gökyüzü hareketlerine bakarak geçmişten geleceğe yaşam döngüsünü yorumlama sanatıdır. Eğitimini gören herkes astroloji hakkında birkaç cümle söyleyebilir. Ancak bu döngülere bakarak ne zaman, nerede, neler olacağını söylemek için metafizik güçlerden destek almak gerekir.
Eski Amerikan Başkanı Trump'ın eşi ve kendisiyle video konferans yoluyla görüştüğünü anlatan Michaela Astro, Vatikan kaynaklı kara büyülerle önünün kesileceğini önceden kendisine söylemiş.
Astrolojik döngüleri kıran müdahaleler yapmak için metafizik ilimlere hakim olmanız ve olacaklara yön verecek büyüler yapabilmeniz lazım. Kara büyülerle insanlara kötülük yapmak mümkün. Büyücülük, bir tür taktik savaş gibidir. Sadece büyü yapmayı bilmek yetmez, kara büyülere engel olacak karşı büyülerle kırılan astrolojik döngüleri yeniden geri döndürmek de mümkün.
Kendi alanında ödüllü bir astrolog olan Michaela Astro, 2024 yılının Şubat ayının Türkiye için çok zor geçeceği öngörüsünde bulunuyor.
Şubat'ta meydana gelecek olaylar nedeniyle ülke olarak çok önemli kararlar almak zorunda kalacağız. Takip eden 6 ay içerisinde siyaset dünyasında büyük değişimler ve yenilikler olacağını düşünüyorum.
Michaela Astro'nun afetlere ilişkin bir de önemli uyarısı var. Ünlü astrolog, tarih ve saat bilgisi geçerek ve yer göstererek deprem uyarısı yapıyor.
25 Ocak Perşembe günü saat 17'yi 53 geçe 5 derece Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan dolunay, depremleri tetikleyebilir. 24 ile 27 Ocak arasına dikkat çekmek istiyorum. Elazığ, İzmir, Malatya ve Bingöl depreme dikkat etmeli.
Bugünkü Kahinler Dünyası programımızda tanınmış astrolog ve durugörü uzmanı Michaela Astro'nun basına ve sosyal medyaya yansıyan açıklamalarından söz ettik. Bir sonraki programda görüşünceye kadar hepinize esenlikler diliyoruz. Ayrılırken kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.